Sensin. Sana geldim derviş alim, sana geldim derviş alim dost. Gönlümün sultanı sensin, sana geldim derviş alim, sana geldim derviş alim dost. Aşık oldum didarına, koyma sen de bizi dara. Aşık oldum didarına, koyma sen de bizi dara. Hasret kaldım cemaline, Derviş Ali, derviş Alim, Derviş Ali, derviş Alim dost.
İsmim Hasan Işık, bin dokuz yüz yetmiş dört Reşadiye doğumluyum. Ee, çocukluk yıllarım burada geçti. İlkokul, e, mez-, ilkokuldan mezunum. Sonra e, gurbetçilik başlayınca İstanbul e, Sultanahmet'te ikamet ettim. iki bin on birde e, büyükşehirde sıkıldım. Köye geri döndüm. Belediyede çalıştım. Sonra e, vatandaşın isteğiyle belediye düşünce muhtarlık görevine başladım. Köyümüz altı yüz hane. Köyümüzde iki tane muhtarlık binamız var belediyeden kalan. Bir sağlık ocağımız var, bir camimiz var, üç tane cemevimiz var, iki tane okulumuz var. Şu anda tabii bazıları mevcut değil, yani çalışmıyor, aktif değil. Göçten dolayı. Yazları üç bin, dört bin nüfus oluyor. Kışın biraz daha düşüyor, yaşlılarımız kalıyor. İstanbul'daki vatandaşlarımız iki binin üzerinde nüfusumuz var.
Bu belli bölge Esenler'de oturuyor. E, İkitelli tarafında oturuyor, Küçükçekmece. Şimdi bizim Tokat'a bağlıyız. E, Tokat'a altmış kilometre. E, en yakınımızda Sivas var. Sivas zaten yayla, bizim yaylamız Sivas'ın köylerine sınır. Bir tarafımız e, Ordu, Sivas, yakın birbirine. Şimdi köyde eskiden ekerlerdi ben çocukken. Buğday, ekin, arpa, işte mısır. Ama sonra gençler gidince emekli oldum mu bahçe yapıyorlar kendine yetecek kadar. Yine de tabii fasulye falan ekiyorlar, kuru fasulye falan. Köy böyle beş on kabine değişik değişik illerden gelip yerleşmişler. Böyle büyümüş, çok eski eskiye dayanıyor yani. Esenler Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Size de çok teşekkür ediyorum.
Derviş Ali, Derviş Alim dost.
Kültürü tanıttığı için.
Hasret kaldım cemalına. Derviş Ali, Derviş Alim, Derviş Ali, Derviş Alim dost. Yüzüm sürem toprağına, tüm canlardan selam sana. Yüzüm sürem toprağına, tüm canlardan selam sana.
İsmim Haydar Sami Yıldırım.
Kabul
Yıldırım, bin dokuz yüz kırk üç doğumluyum. Burası Cihet Köyü kasabaydı. Kasabalıktan bir zamanlar on on beş sene kasabalar diye ondan sonra kaybettik az bir oyla. Ondan sonra köy haline düştü. Şimdi gördüğümüz bu yolları hep Cihet Köyü muhtar olsun. Paramızla yaptırdık yani köyü imice halinde. He. Köyümüzü beş yüz haneli bir köy. Güzel aşağıda yerleşim yerimiz var. Güzel bir mevkimiz var. Ee, yine sağ olsun var olsun muhtarımız ilgileniyor. Olan suyumuza, selimize, her şeyimizi yapıyor. Lakin ben şuna düşünüyorum. Az bir oyla şu belediyeyi geri gönderseler daha iyi olurdu. Az bir ekinemiz var. Ekin ekmiyorlar. Ee, geçim kaynakları emekli. Bahçe yapıyorlar. Şimdi gurbetten gelirler çoğu İstanbul'dan. Emekliler geliyor, kışın gidiyor. Böyle geçim yapıyorlar. Yaylamıza göçüyorlar işte. Üç dört ev var. Onlar yaylada yaşıyorlar. Bir zamanlar şu kış mevsimine döndü mü geri dönüyorlar. Düğünler bu evveli tabii önceden düğünler başlardı. Birinci günü üç yere düğün, üç gün düğün yapardık. He. Önce derler sonra, sonundan yemek, böyle güleş, her şeyi yaparlardı. Evet, gelini şeyden gönderirdik, atına. Ata bindirirdik. Araba yoktu. Böyleydi işte. Bu, evveli bu bina yoktu. Binalar, bu yollar yoktu. Daha yeni yapıldı, yeni yerleşim yapıldı.
Böyle geçindi gitti bu köy işte. Evet. Allah razı olsun, sağ olsun belediye başkanımız gönderene çok çok teşekkür ederim. Ben de bahçelerde de emekliyim belediyeden.
Kabul eyle divanına Derviş Ali, Derviş Alim, Derviş Ali, Derviş Alim dost. Kabul eyle mekanına Derviş Ali, Derviş Alim, Derviş Ali, Derviş Ali.
Öncelikle ismim Mehmet Çoban. Ee, bu köyün eniştesiyim. Aşağı yukarı yirmi sene belediyede çalıştım. İmar işlerinde, kültür müdürlüğünde, yazı işlerinde çalıştım İstanbul'da. Zeytinburnu Belediyesi'nde çalıştım, emekli oldum. Emeklilikten sonra zaten müzik işleriyle uğraşıyorum. Halk müziği olarak, halk ozanı olarak, halk sanatçısı olarak. Müzikle uğraşıyorum. Bir albüm var zaten benim. Tabii e, ozanlık gele, geleneği yıllardan beri ben kült, e, halk kültürüne hizmet eden insanlardanım bizim. E, cemlerde olsun, e, düğünlerimizde, gecelerimizde, konserlerimizde, festivallerinde, yurt içi, yurt dışında tüm e, verdim zaten. Cenazelerimiz aynı aşağı yukarı. Cenazelerimiz mesela cenazelerimiz rahmetli Hakk'a yürüdükten sonra kazma tıkırtısı diye bir olay var bizde. Dışarıdan gelen insanlar aç kalmasın değil. Hani bir yemek, mevlüt yemeği gibi öyle bir şeyler verilir. İkram edilir, yenilir cenazeden sonra ama. Ondan sonra e, bir perşembe, bir de perşembe günü cumalık derler ona. E, o gün e, cumalığını verilir. Ondan sonra cenazelerimize, ondan sonra kırkı verilir. Kırkında da yılı verilir. Ama her, her hepsinde cenazelerimize yemek verilir insanlara. Cenazelerimiz özellikle İstanbul'da olduğu zaman e, belediyelerimiz sağ olsunlar. İstanbul'da belediyelerimiz vas, vasıta araç veriyor. Buraya getiriyorlar, geliyorlar.
Uğrar oldu yolum Derviş Ali'ye, meylimi vermişim onun serine. Yüzümü süren bağrındaki gülüne, nice canlar gelir Derviş Ali'ye.
İsmim Mehmet Kurt. bir bir bin dokuz yüz altmış beş doğumluyum. on yedi yaşımda İstanbul'a gittim. kırk yıl İstanbul'da çalıştım. Büyük şehir daha çekemiyorum. Geldim köyüme. İşte e, köyde de hobi olarak kuru fasulye yapıyorum. Annemin babamın adına bir çeşme yaptırdım oraya. Gelen geçen vatandaşlarımız, hayvanlarımız sula, su içiyor.
Köyümü çok seviyorum ve muhtar azasıyım. Köyde muhtarla birlikte beraber çalışıyoruz. sekiz dokuz yaşlarımda zaten e, ilkokulu burada okudum. İlkokul okudum sadece. E, hayvan güderdik biz. Çobancılık yaptım. E, ekin biçtim. Kızakla sap getirdim. Sap deriz biz ekine. Onları getirdik. Düven sürdüm. Yani çok işler yaptım. on yedi yaşımda da İstanbul'a gittim. kırk yıl orada çalıştım. Emekli oldum. Köyüme döndüm ve hobi olarak da işte bu işleri yapıyorum. Köyümüzün insanı çok can, e, yani içten canlıdır. Çok iyi, iyi insanlar vardır. Köyümüz kötü bir köy değil, iyidir. Hepsinden de teşekkür ediyorum. Bizleri de çok seviyorlar. Biz de onları çok seviyoruz. Bu arada belediye başkanımız, ben de Esenler'de oturduğum için Mehmet Tevfik Göksu'ya da teşekkürlerimi sunuyorum. Ee, şimdi şöyle, okul, e, yedi yaşımda okula başladım. Burada kış çok olurdu. Ee, okulun tabii ki şeyleri vardı, sobalarımız vardı. Odun. Her gün bir tane odun her çocuk alır götürdü. Onları kestir, keserdik. Her gün birimiz yakardık o sobaları. Yani biz e, sabah dokuz ve birde tekrar akşam üçe kadar okuduk. Eskiler daha çok güzeldi. Arkadaşlıklar, bilmem neler.
Üzüm süren bağrındaki gülüne, nice canlar gelir Derviş Ali'ye, Derviş Ali'ye. Kurbanlar kesilir, cemler sürülür, birliğin yoluna buradan girilir.
Ben emekli öğretmen İbrahim Kurt. bin dokuz yüz elli bir doğumluyum. Yaz mevsimlerinde işte burada Karaçam küme evlerinde yaşıyorum. yirmi altı yıl çalıştım. bin dokuz yüz doksan beşte emekli oldum. Emekli olduktan sonra da yine çalışmalar devam ediyor ama eğitim alanında değil de üretim alanında arıcılık var, bahçe var, meyvelerim var. Hepinizin hani hayatını sürdürmesi için bir gelir kaynağı olması gerekiyor. Ben bir zaman öğretmenliğe başladığım zamanlar bu maaş bana yeter, başka iş yapmama gerek yok derdim. Serbestçe giderdim, işte sohbet ederdik, gezerdik, eğlenirdik, neyse. Bir gün bir para lazım oldu. En yakın arkadaşlarımdan da, çevremden de istedim, bulamadım. Bir kooperatif ödemesi. Neyse birinden bir altın aldık, o ödemeyi yaptık ama ondan sonra dedim ki kendi kendime, demek ki devletin imkanları buysa bu devletin verdiği para bize yetmiyor. Bizim boş vaktimiz var. Boş vaktimizde bir şeyler yapmamız lazım. O arada da bir sınıf arkadaşım arıcılık yapıyor. Tokat'ta çalışıyor o da. Birlikte İstanbul yolculuğu yaptık, geldik.
Önce altmış tane kovan yaptırdım. O arkadaş böldü, arıları koydu. Yarısı onun oldu, yarısı benim oldu. Arıcılık bin dokuz yüz seksen altıda o şekilde başladı. Hala sürdürüyoruz. Şimdi cihet sözlük anlamı olarak yön, taraf an, anlamına geliyor. Ee, bizim sınır olarak bu güneyden Sivas'ın Hafik'in köyleriyle komşuyuz. Hani bildiğiniz gibi eskiden kervanlar gelirmiş. Ulaşım motorlu taşıtlarla, trenle ya da uçakla yapılmazmış. Bizim burada bir kervan yolu denilen yol var. Argun Yaylası'nın altından yukarı çıkıyor. O kervan yoluna bakılarak Yeşilırmak üzerindeki köprüden cihet burası, gidiş yönü burası anlamında söyleniyor. İsim oradan geliyor. İsmi anlamlı olduğu için de köy isimleri değiştirilirken cihetin ismi değişmiyor, ebediyen kalıyor. Grup grup küme evlerden oluşuyor. Bunun nedeni şöyle tespit ettim ben. Herkes aynı tarihte gelmiyor. Anadolu'nun diğer yerlerinden ya da Orta Asya'dan gelenler kendine uygun bulduğu bir küçük alan, tarla, bahçe bulduğu yere yerleşiyor. Ve tek aile yerleşiyor ama o aile zamanla büyüyor. beş ev, on ev, yirmi ev, küme evler oluşuyor. İşte bu şekilde oluşan on sekiz küme evleri mahallesi var. O nedenle köy toplu bir yerleşime sahip değil, dağınık. Ama e, Karadeniz'deki, Karadeniz bölgesindeki yerleşim yerlerinde genelde böyledir zaten. İki evi bir arada bulmak çok zordur. Çünkü e, hani tabiat şartları el vermediği için tarım ve hayvancılık yapmak toplu olan yerde çok zordur. Ama grup grup küme evleri şeklinde olunca geçim olarak toprağını işlemek ve hayvancılık yapmak. Burada hani yaşayan insanlar, babalarımız, dedelerimiz o şekilde yaşadılar ve dışarıdan çok fazla şey satın almadılar. Yani çarşıdan ya da şehre indiği zaman şehirden alacağı şey gaz, tuz, şeker ya da kahve, o tür köyde bulunmayan, üretilmeyen şeylerdir. Diğer yiyeceklerini hep kendileri üretirlerdi. Tarihçesi işte her sülale aynı zamanda gelmediği için değişik tarihler içeriyor. Yani on yedinci on sekizinci yüzyıldan başlıyor.
Son olarak mesela Osmanlı'nın son döneminde de gelenler oluyor. Öyle oluyor ki mesela şu yukarıdaki Derebaşı mahallesinde soyadları Doğan'dır, Doğancılar derler onlara. O gelen adam mesela Doğan avlarmış. Doğan diye bir kuş vardır. Oraya köye yerleşmiyor da köyle yayla arasında bir yere yerleşiyor. Hani beş on yıl sonra farkına varıyorlar ki oraya bir vatandaş gelmiş, yerleşmiş diye. İşte hani geçim şartları pek uygun olmadığı için zamanla altmışlı yıllardan başlayarak köylülerimiz İstanbul'a göçmeye, iş aramaya başladılar. Önce gidenler tek başına iş aradı buldu. İlk bildikleri yer Eminönü olduğu için Eminönü Belediyesi'nde birçok arkadaşımız işe başladılar. Zamanla tabii eşlerini, çocuklarını da yanına alarak orada bir düzen kurdular. Yoksa ben öğretmen okuluna giderken henüz aile olarak göçenler yoktu. Sadece erkek gider çalışırdı on bir ay. Bir ay köye gelir, lacivert elbiseyi giyer. O kazandığını bir ayda <laughs> yer tüketirdi. İnanın giderken de yol parası olmadığı için köyde faizle para verenlerden borç para alır giderlerdi. Bu programı hazırlamakta emeği geçenlere ve Tevfik Başkan'a, Esenler Belediyesi Başkanı'na teşekkür ediyorum.
Semahlar dönülür, gülban kokunur. Nice canlar gelir Derviş Ali'ye. Seni seven kullar kendini bulur.
Ben bin dokuz yüz kırk üç doğumluyum. Tokat Reşadiye'de nüfusumuz kayıtlı. Cihet Köyü'ne bağlıyız. Babam ve sülalem e, benden geriye doğru beş göbek olaraktan bu köyde dedelik yapmış. Bu köyün liderliğini yapmışlar. Ta ki bizlere gelinceye kadar. Ben ise yapmadım, benim biraderim yaptı. on yedi senede o bu köyde dedelik yaptı. E, köyün ilk durumlarıyla son durumları değişmeye başladı. Tabii bizim çocukluk hayatımızda e, dedemin kucağında cemlere gittiğimiz zamanlar vardı. O zaman toplum burada gurbette değildi. Hepsi buralardalardı, köydeydi. Bizim bu köyümüz on iki mezere mahalle olaraktan. Cem olduğu zaman hepsi bir araya toplanırlardı. Ki e, cemlerimiz üç saat, üç buçuk saat, dört saate kadar çıktığı zamanlar olurdu. Çünkü biz Bektaşi olaraktan on iki hizmetleri e, harfiye yerine getirmek zorundaydık yani. E, benim de ilkokul baş, başlangıcım bu köyde oldu. Eski Türkçeyi iki sene okudum. Hoca önünde rahmetli E, Cömert Hoca okuttu beni. Onun talebesiyim, eski Türkçeyi. Yeni de okul açıldıktan sonra okula gittim. Bir yılda Tokat'ta ortaokul okudum. Benim ismim o zaman Bektaş olaraktan geçiyordu. Beni oraya kayıt etmediler. Kayıt olmadığım için de rahmetli Ulusoy, Orhan Ulusoy benim velim idi. İsimleri değiştirelim de dedi. Ondan sonra bari kayıt ettirelim. Köyde okur yazar kimse yoktu. İleride okula giden iki kişi vardı. Bir bendim, bir de aşağıda Çırahmangil'de Kasım Işık'ın oğlu vardı. Nadim Işık. İkimiz yazıldık Tokat'ta ortaokul olaraktan. Velhasılı bizi barındırmadılar Alevi diye. Bize orada fırsat vermediler. Yatılı okula gittik, döndük geldik. Ondan sonra hayatımız devam etti. Köye geldik, reçberlikle uğraştık. Evlendik, askere gittik. Kore'de askerliğimi yaptım iki sene. İki sene Türkiye'de yaptım. İki sene Kore'de yaptım askerliğimi de. Benim hayatım böyle geldi geçti. Şimdi bu köyün durumu e, eskiye nazaran çok değişti. Biz dedeler olaraktan, biz e, sülale olaraktan Peygamber sülalesinden gelmeyiz. Ehl-i Beyt sülalesinden gelmeyiz. Bizim kökenimiz oraya bağlı. Ondan geldiğimizden dolayı bu köyde dokuz hane varız biz. Bu mahalle var, başka yok. Bir hanenin içerisinde biz burada dede olaraktan dokuz hane varız. Önceden dokuzdu, şimdi biraz ayrıldık ayrıldık derken çoğaldı tabii ki. Bizi de burada bu köyün halkı evvelallah yani sonra Allah'ın sayesinde severler, sayarlar. Hiç lafımızın üstüne laf koymamışlardır ve de koymazlar. Şu anda dahi biz ne dersek bizi dinlerler yani. Büyükten küçüğe herkes bize hürmetkardır. Biz de onlara minnettarız çünkü mecburen. Biz askere buradan giderken biz Reşadiye'ye gittik. dokuz on kişiydik. Ee, yürüyerek Reşadiye'ye kadar gittik. Burada akşamları bir asker eğlencesi yaparlardı. Muhabbet, alkol alırdık. Yani bizim mizacımızda var alkol yani. Ta ebi ecdattan beri böyle bu köyde bir var gelenek olaraktan. Büyüklerimizden kalma bu iş. Aslında olmaması gerekliydi ama alışa gelmişler. Bektaşi tarikatında Bektaşi dolusu olur derler. Böyle bir söylentiler vardı. Şimdi onlar kalktı tabii ki, yok. Ee, toplanırdık burada mahalle olaraktan herkes bir araya gelirdi. Ee, yerlerdi, içerlerdi. Sabahtan o askeri uğurlarlardı, geçer gider.
Kendini bulur. Hak diyen canlar da kısmetin alır.
Giderdi yani.
Aşıklar ozanlar turnalar olur. Nice canlar gelir Derviş Ali'ye. Aşıklar ozanlar turnalar olur. Nice canlar gelir Derviş Ali'ye, Derviş Ali'ye.
Mehmet Çobaniyim, sana seslendim. Sözüne aşığım o güzel.